Kıymetli arkadaşlar, Ebced hesaplamaları ile alakalı kısa bir analiz çalışması yapacağız bugün. Hem eğitimlerimize katılan öğrencilerimize tekrar olması açısından hem de Ebced nedir, Ebced uygulaması, hesaplaması nasıl yapılır, bununla alakalı bilgi edinmek isteyen siz değerli takipçilerimiz için bir analiz çalışması olacak inşallah. Şimdi burada gördüğünüz üzere bazı isimler var. Analiz isteyen kişi İbrahim. Bazı analizler istedi bizden ve bu analizlere göre hayatını, ilişkilerini tanzim etmek istiyor. Şimdi ebced dediğimizde kıymetli arkadaşlar şunu lütfen aklımızdan çıkarmayalım. Numeroloji ile benzerlikleri olmasına rağmen tamamen ondan başka bir usul ve tarz ile yapılan hesaplamalardır. Ebced hesaplamaları. Tabi benzerlikleri var ama şarki usul ile, yani Doğu ve İslami bir tarz ile, bir usul ile bu hesaplamalar yapılıyor. Kelimelerin dijitalleri, yani rakam değerleri oluşturulurken kullanılan cetvel tamamen numerolojide kullanılan cetvellerden farklı. Bunu unutmayalım. Bu ilim çok önemli olduğu için Osmanlı zamanında ve diğer İslami bir yönetimi olan devletlerde çok fazla kullanılmış. Eski çağlarda çok fazla kullanılan kadim bir bilgi. Birçok alanda kullanılmış. Zaman zaman tabii bunları paylaşıyoruz Instagram hesabımızda. Özellikle kıymetli arkadaşlar, Osmanlı çok fazla istifade etmiş bu ilimden. Bizim temel olarak sizlere bugün paylaşacağımız husus hastalık, beşeri münasebetler, yani insan ilişkileri üzerine ve bir de çok kısa karakter tahlili üzerine bir hesaplama, bir analiz olacak. Sizlerden ricamız kıymetli arkadaşlar, bu ilim ile alakalı çalışırken veya bilgi edinmek isterken doğru kaynaklar üzerinde bu bilgiyi, bu çalışmayı yapmanız önem arz ediyor. Çünkü çok hassas bir hesaplama yapılmazsa, yani kaidelerine, kurallarına uyulmadan bir hesaplama yapılırsa o zaman bizler ya- yanlış kanaatlere gideriz. Muhataplarımız da yanlış kanaatlere sevk olur. Bu önemli. Şimdi analiz isteyen İbrahim. Burada İbrahim isminin hem Latince hem de İslami harflerle yazımını görüyorsunuz kıymetli arkadaşlar. Ebced uygulamalarında biz dijitalini çıkartırken tamamen İslami harfler ile, Arapça harfler ile yazımına odaklanıyoruz. Doğru bir şekilde yazımını oluşturduktan sonra İbrahim kelimesinin ve isminin daha sonra Ebced cetveli ile biz kullanmış olduğumuz birçok cetveller var ama burada uygulayacağımız cetvel ana temel cetvel. Bu cetvel ile hesaplama yaptığımızda, esas temel ebced ile hesaplama yaptığımızda Elif, B, R, Elif, H, Y ve Mim harflerinin tekabül ettiği rakam toplam olarak iki yüz elli dokuz. Yani İbrahim isminin bize dijital ve rakam değeri iki yüz elli dokuz olarak çıkar. Şimdi kıymetli arkadaşlar, İbrahim bizlere öncelikle esmasını soruyor. Yani doksan dokuz Esmaül Hüsna'dan, Allah-u Teala'nın güzel isimlerinden hangisini çekmesi lazım gelir? Bunu bulmak ister isek, çıkartmak ister isek, ilgili cetvelden baktığımızda İbrahim ismine en yakın Esma-i Şerif Allah-u Teala'nın ismi Er-Rahim. Biz İbrahim'e Er-Rahim ismini çekmesini tavsiye ederiz. Bunun saati güneş saati, şems saati, günü ise pazar günü. Esması bu şekilde. Bu birinci yöntem. Bir de anne ismiyle beraber yapılan bir yöntem var. Orada da farklı bir esma çıkar. İlk yönteme göre esması Er-Rahim ismi şerifidir. Bunu usulüne uygun olarak ve rakamlarına da dikkat ederek çekmesi icap ediyor.
Bir diğeri kıymetli arkadaşlar, hastalık yönünden. İbrahim'i incelediğimizde, şimdi anne ismiyle biz birçok uygulamada anne ismini kullanıyoruz. Anne ismiyle bakacağız burada da. Muhyiddin Arabi Hazretleri anne rahimlerini kıymetli arkadaşlar konak olarak sayıyor. Yani insanoğlunun bazı konaklardan geçtiğini, bazı devrelerden, evrelerden geçtiğini bizlere bildiriyor. Birinci işte devresi bulunduğu alem, alemi ervah, ruhlar alemi. Sonra anne rahmi, burayı da ikinci bir alem, ikinci bir konak olarak bizlere bahsediyor. Daha sonra dünya alemi, alem berzah şeklinde devam ediyor saymaya. Anne rahimleri bu kadar önemli. Yani anneler ve anne isimleri bizim için bu hesaplamalar, bu hesaplamalarda ehemmiyet arz ediyor. Çünkü anneler dünyaya açılan bizim için boyut kapısı ve onların isimleriyle birçok hesaplamayı biz yapıyoruz. Rahime ismini bakın İslami harflerle yazdığımız zaman oradaki Latince'deki H İslami olarak hangi H'ye tekabül ediyor? Bakınız hem H var Arapça alfabede, hem H var, hem normal H var. Yani birden fazla Latince'deki H gibi zannedilen ama birbirinden farklı olan H'ler var. Bunu eğer doğru yazmaz isek, doğru bir şekilde yazmaz isek yanlış bir rakam çıkar. Bu da yanlış bir hesaplamaya bizi götürür. E, onun için yazımına çok dikkat etmemiz lazım. Bu isimleri özellikle Osmanlıca lügatlerden, Arapça lügatlerden, Farsça isimler içinde Farsça lügatlerden bakarak, tetkik ederek çıkarmamız ve yazmamız lazım ki doğru bir rakam ortaya çıksın. Şimdi Rahime isminin dijitali iki yüz altmış üç. Biz burada hesaplama isteyen kişiye doğuştan yatkın olduğu hastalıkları öncelikle, yani has-, hastalıkları demeyelim, yatkın olduğu bölgeyi, vücudunun hangi bölgesi doğuştan hastalığa yatkın, onu hesap ettiğimizde kıymetli arkadaşlar görüyoruz ki İbrahim doğuştan kıymetli arkadaşlar boğaz bölgesi hastalıklara yatkın ve meyilli. Yani boğazında bulunan soluk borusu, yutak, yemek borusu, tiroid bezi, ses telleri, hançer ve benzeri organları diğer uzuvlarına nazaran daha hassas. Buradaki organları boğaz bölgesinde bulunan Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu işte ses telleri gibi, tiroid bezi gibi, yutak gibi organları diğer bütün uzuvlarına nazaran daha hassas, daha yatkın. Yani dolayısıyla İbrahim burada boğaz bölgesine daha dikkatli olmalı. Oradan bir hastalık gelebileceğini düşünmeli. Tabii doğru bir beslenme, güzel bir yaşam tarzı, sağlıklı bir yaşam tarzı orada hiç hastalık oluşmamasına neden olabilir. Yani ömrü boyunca belki hastalık görmeyebilir. Ama günümüzde tabii bu çok mümkün olmadığı için gıdalar noktasında ve soluduğumuz hava noktasında bu çok mümkün olmadığı için insanlar da daha çok hastalıklara yatkın bir halde vücutları, bünyeleri yatkın bir halde bulunduğu için zayıf olan bölge neresiyse, hastalığa yatkın olan bölge neresiyse orada bir zaaf yaşıyor ve hastalık oradan ortaya çıkıyor kıymetli arkadaşlar. Bu noktada İbrahim'e boğaz noktasında, boğaz bölgesi noktasında müteyakkız olmasını, daha uyanık olmasını biz tavsiye ediyoruz. Bir diğer hastalık noktasında baktığımızda hastalığın kaynağı olarak, yani İbrahim, yine anne ismiyle bakıyoruz, bir hastalığa yakalanıyor ama hastalığın kaynağını mevcut tıp, modern tıp keşfedemiyor. Dolayısıyla çaresiz kalıyor ve alternatif tıbba yönelmek istiyor. Ve böyle bir hesaplama yapıldığında acaba yani doktorların keşfedemediği, hastanelerde yapılan çalışmalarda keşfedilemeyen hastalığın ne olduğunu anlamak için yapılan, yani hastalığın kaynağını tespit etmek için yapılan bu analizde kıymetli arkadaşlar, İbrahim'in vücudunun nazara yatkın olduğu, nazar çekmeye yatkın olduğu anlaşılıyor. Yani dolayısıyla İbrahim'de meydana gelebilecek hastalıklar nazar yoluyla ortaya çıkabilir. Yani göz değmesiyle bir hastalık kendisini gösterir ve İbrahim hastalanır. Yapısı, İbrahim'in yapısı göz değmesine meyilli olduğu için daha dikkatli olmalı ve nazar çekecek hallerden uzak durmalı. Nazar değmesine karşı okunması gereken duaları, ayet-i kerimeleri okuyabilir ve maruz kaldıktan sonra da yine bu ayet-i kerimeler ile bu nazarı, üzerindeki o kötü enerjiyi def edebilir. Bazen gerçekten hastalanıyor insanlar ama hastanelerde doktorlar çare bulamıyorlar. İşte bu tarz sıkıntılara maruz kaldıkları için teşhis de konulamıyor. Bunlar yani alternatif tıp dediğimiz alanlar önceden çok fazla kullanılan ve ciddi anlamda insanların fayda gördüğü alanlar. Burada İbrahim'in böyle bir yatkınlığı olduğu ortaya çıktı. Dolayısıyla nazara yatkınlığını bildiği müddetçe buna karşı tedbir alabilir. Yani sıkıntının nereden geldiğini eğer insanlar anlarsa, nereden sıkıntı ortaya çıkar diyebilirse tedbiri de ona göre rahatlıkla alabilir. Evet, bir diğer bizden istediği analiz, evli İbrahim hanımı ile arasındaki iletişimi veya uyumu merak ediyor. Hanımın ismi Selime. Yine aynı şekilde dijitaline baktık, yüz kırk beş çıktı. İbrahim ile Selime acaba isimleri birbirleriyle nasıl bir düzlemde, nasıl bir uyum içerisinde? Bakınız, arka planda çalışan algoritmayı ebced ile biz anlamış oluyoruz. Yani isimlerin bu dijitalleri, rakam değerleri birbirleriyle iletişimlerine çok ciddi anlamda tesir ediyor. Yani arka planda çalışan sistem, matematik, algoritma neyse onu öğrendiğimizde isimlerin acaba iletişimlere nasıl bir tesiri var, etkisi var, bunu anlamış oluyoruz. Yeri gelmişken söyleyelim, Cenab-ı Hak öncelikle kıymetli arkadaşlar cismi değil ismi yaratmıştır. Yani vücudu değil ismi yaratmıştır. İsimler onun için çok ama çok önemlidir. İnsan hayatına etkileyen, insan hayatına doğrudan tesiri olan bir unsurdur isimler. Şimdi hesaplama yaptığımızda, yani İbrahim ile kıymetli arkadaşlar Selime'nin ebced hesabını yaptığımızda bizlere şöyle bir sonuç çıkıyor. Bu isimler arasında devamlı bir surette, burası önemli, devamlı bir surette tatsızlık, terslik, anlaşamama ve sevgisizlik mevcut. Hesabına baktığımızda görüş, düşünce ve duygu uyuşmazlıklarının yaşanabileceği anlaşılmakta. Bu nedenle bu iki isim arasında sağlıklı ve sağlam bir ilişki kurmak gerçekten çok zor. İsimleriniz, yani İbrahim ve Selime isimleri arasındaki huzursuzluk, kavga, geçimsizlik ve benzeri ciddi sıkıntılar nedeniyle çok ciddi anlamda uyuşmazlık, anlaşmazlık yaşanabilir. Yani dolayısıyla ebcedlerinin uyumlu olmadığını bu şekilde anlamış oluyoruz. Tabii insanları ilişkilerini, iletişimlerini, evliliklerini ayakta tutan sadece isimleri değil ama isimleri çok önemli bir noktada bulunuyor. Çok önemli bir tesiri var. Yani insanlar tabii isimleri uyumlu değil diye illa ayrılacaklar anlamı taşımıyor bu. İnsanlar birbirlerine bağlayan sadece isimler değil, dini değerleri, fikirleri, hayat görüşleri ve benzeri noktalarda çocuklarla işte e, bir araya gelip o evliliklerini devam ettirebilirler. Yani ortak bir paydada buluşabilirler. Ama tabii insanlar sevgi, muhabbet aradığında isimleri bu noktada onları desteklemiyor. Ciddi anlamda anlaşmazlık yaşayabilecekleri ortaya çıkmış oluyor kıymetli arkadaşlar. Bir diğer talep ettiği analiz ise çocuğu ile kendisi arasındaki uyumu merak ediyor. Çocuğun ismi Safa. Bakınız burada Safa isminde bir hususiyet var. Hesaplama yaparken kıymetli arkadaşlar bir harf bütün hesabı değiştirir. Bir harf gerçekten bütün kanaatleri değiştirir. Bakınız internetteki birçok sitede Ebced'le alakalı çalışan sitelerde Safa isminin ebced değerini yüz yetmiş bir olarak gösteriyorlar. Ama burada son taraftaki elif, hemze hesap edilmiyor. Bu gözden kaçırılıyor. İşte bu hesap edilmediğinde bütün hesaplama gerçekten yanlış bir şekilde ortaya çıkmış oluyor. Şimdi burada buna dikkat etmek gerekir. Şimdi sinle mi yazılıyor, satla mı yazılıyor? İşte burada satla yazılıyor. Tabii bunu lügattan bakmayınca anlamlandıramayız, anlayamayız. Ee, onun için mutlaka lügatlara bakmamız lazım. Eğer kelime bilgimiz, etimoloji olarak bir çalışmamız yoksa, Arapçayı da tam bilmiyor isek, onun için bu tarz kelimeleri özellikle Arapça ve Farsça kökenli kelimeleri lügatlardan bakmamız icap ediyor. Şimdi yüz yetmiş iki ve iki yüz elli dokuz yine bu iki isim arasındaki kıymetli arkadaşlar hesaplama yaptığımızda İbrahim acaba çocuğu ile arasında bir uyuşmazlık olur mu ya da uyuşurlar mı? Onu öğrenmek istiyor. Bakıyoruz. Ebced hesabı yaptığımızda isimler arasında sevgi, muhabbet, buradaki muhabbet de yine sevgi anlamında, lütfen o şekilde anlayalım. Dostluk, samimiyet, sevme duyguların hakim olduğu bir uyum var. Bu durum tek taraflı değil, her ikisi de birbirine karşı eşit şekilde sevgi besliyor. İsimlerinin bir araya gelmesi, yani beraber hareket etmesi oldukça kolay. Ayrıca bu isimler kıymetli arkadaşlar Ya sağlam, sağlıklı, sıcak bir iletişim için paha biçilemez değerli. Buna çok elverişli. Dolayısıyla baba ile çocuğun arasındaki ebced uyumu çok güzel. Ebced uyumu gerçekten çok güzel. İsimleri, ilişkilerini ciddi anlamda destekliyor. Tabii tersi bir sonuçta çıkabilirdi. Yani anlaşmazlık gibi, işte düşmanlık gibi, ayrılık gibi benzeri sonuçlar da çıkabilirdi. Burada isimlerinin uyumlu olduğunu görüyoruz. Yine diğer istemiş olduğu hesaplamada bir ortağı, bir ortağı var İbrahim'in. İsmi Murat. Bakınız, Cumhuriyet'le beraber isimlerdeki D'ler T'ye tahvil edildi. Ne gibi? Mehmed gibi, Ahmed gibi, işte Şemsettin gibi. Buradaki T'lerin hepsi kıymetli arkadaşlar D esasında. Ama tabii bunlar değiştirildiği için biz hesaplama yaparken orijinal şekli neyse onu baz alıyoruz. Yani Ahmet'i T ile değil, Mehmet'i T ile değil, D ile hesap ediyoruz. Çünkü ikisinin de ebced karşılığı başka. Yani şimdi isim değiştirildiği zaman, isimle oynandığı zaman onun verdiği mana ve enerji de değiştiği için gerçekten kişiler, o ismi taşıyanlar olumsuz anlamda etkileniyor. Bir harfle gerçekten o ismin bütün enerjisi değişiyor. Taşıyan kişi de ismin esas enerjisini alamadığı gibi eğer olumsuzluk katmışsa o değişiklik, o kötü ismin tesiri altında, yani değiştirilen ismin diyelim, tesiri altında kalıyor. Özellikle kısaltmalara dikkat etmek lazım. Bizim memleketimizde maalesef kutsi bildiğimiz isimler, peygamber isimleri, Allah-u Teala'nın isimleri dahi kısaltılıyor. Ramazan ismi mesela Cenab-ı Hakk'ın isimlerinden bir isimdir. Ramço gibi bir kısaltmaya maruz kalıyor. İşte İbrahimlere İbo diyorlar. İşte Muhammedlere haşa Mami diyorlar. Yani isimleri, kutsal isimleri maalesef kısaltıyorlar veya tamamen kelimeyi değiştiriyorlar. Bu o ismi tamamen değiştirir ve o ismi hürmetsizlik olur. Bunu yapmamak lazım veya buna maruz kalanların da insanları uyarması lazım. Bu gerçekten insanların imanına dahi zarar verebilecek kötü bir haslet. Şimdi Murat isminin ebced karşılığı kıymetli arkadaşlar mim, r, elif, dal şeklinde ortaya çıkardığımızda iki yüz kırk beş. Ortağı ile acaba uyuşuyorlar mı, uyuşmuyorlar mı? Bakıyoruz kıymetli arkadaşlar.
Ortağı ile İbrahim acaba uyuşacak mı? Hesabını yaptığımızda bu isimler arasında kararlı bir düşmanlık, husumet, kin, çekişme ve anlaşmazlık olabileceği anlaşılıyor. Yani isimleri birbirlerine karşı olumsuz, kırıcı ve zararlı düşüncelere sahip olabilirler. Bu düşünceler taraflardan birinin diğerine karşı kötülük yapma tehlikesine yol açabilir. Söz, fikir ve hareketlerde bir araya gelemedikleri için iletişim kurmaları gerçekten çok zordur. Dolayısıyla bu isimler arasında ortaklık kurmak gerçekten pek mümkün olmadığından ebcedleri de uyumlu değildir. Buna bu şekilde bir sonuç çıkmış oluyor. Şimdi son olarak bir de karakteriyle alakalı tabii potansiyeli nedir? Anne karnından doğduktan sonra hesabı yaptığımızda İbrahim'in karakter olarak acaba bir zafiyeti var mı? Yok mu? Bunu keşfetmek için bir hesaplama yaptığımızda tabii daha derinlemesine girmiyoruz. Çok kısa geçiyoruz. Şunu görüyoruz. Bu çocuğun, yani İbrahim anne karnından doğduğunda bu çocuk savaş ateşi için hazır. Yani kavgaya müsait, kavgacı bir tabiatta olduğu ortaya çıkıyor ve onun kavgaları, kavgaları ve mücadelesi de hatadan hali değil. Yani içerisinde hata ve kabahat, günah da onun kavgalarının içerisinde bulunabilir. Bu kadar önemli bir hesaplama esasında. Yani böyle bir potansiyelde, böyle bir potansiyelde çocuk dünyaya geldiğinde kavgacı bir fıtratta, yani öyle bir fıtrat ki hem kavgacı hem de kavgası, onun kavgası hata, hatalarla iç içe. Yani insan mücadele edebilir, kavga edebilir ama kavgasını işte belli bir düzlemde daha düzgün bir şekilde, yani insanların hakkına hukukuna girmeden bir mücadele, bir kavga, bir savaş verebileceği gibi bugün işte hukuka riayet etmeden, herhangi bir hak tanımadan yapılan kavgaları hepimiz izliyoruz ve görüyoruz. Burada İbrahim'in fıtratında hem kavgacı bir fıtratı var hem de karşı tarafın haklarına riayet etmeden, hukukuna riayet etmeden işte kavga edebileceği, mücadele edebileceği ve birçok hataya müsait olduğu anlaşılıyor.
Bu potansiyelini gördüğümüzde hemen onun o kavgacı fıtratını dizginlemek için bir eğitim, bir terbiye vermek ve onun o sıkıntılı, meyilli olduğu fıtratını hemen daha naif, daha böyle mülayim, daha kavgacı olmaktan uzak, hakka hukuka riayet eden, insanlara zulmetmekten, haksızlık yapmaktan çekinen bir şekilde terbiye vererek onu düzeltmeye çalışmak lazım. Tabii isim verirken bu analizi de kullanarak isim vermek gerçekten buradan da anlaşılacağı üzere çok önemli. İbrahim kısaca kıymetli arkadaşlar analiz ettik. Bu analiz çok kısa ve temel bir analiz. Daha ayrıntılı analiz de tabii yapılabilir ama kısa bir vaktimiz olduğu için bu analizi biz kısa tuttuk. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.